Biz çocuklarımıza düğün müğün yapmayız. Biz çocuklarımızı evlendirdik mevlendirdik yok artık. Çocuklarımıza devlet kurduk. Başkanlık sertifikalarını verdik ellerine. Düğün o demek. Birbirimizin düğününe yeni devletin hayırlı olsun diye gideriz. Allah bu devletinize cihat şerefi nasip etsin demek için gideriz. Allah devletinizin sancağını düşürmesin demek için gideriz. Düğüne bu mantıkla bakıyoruz. Kız vermek yok bizde. Damat seçmek yok. Onun yerine ne var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'de kurduğu devlet gibi devletler kurmak var. En büyük devletimiz için küçük küçük devletler kurmak var. Damat mamat değil, Mus'ab seçtik biz. Gelin melin yok, Nesibe Hanım seçtik biz.